Çekiyor mu kanka ya?
Çekiyor kanka. <laughs> Nasıl? Ağır abi oldu şimdi. Kanka.
Hoş geldiniz Noşu.
Benim doğum günün kutlu olsun, senin de e, mezuniyetin.
Eyvallah kanka.
Vallahi.
Bugün çok önemli bir gün.
Sen de bir şeyler kutlamayı ne kadar çok seviyorsun.
Kar yağıyor, Christmas geldi.
Bittik. Ah işte böyle.
Ben de geleyim ya şöyle ortaya.
Gel hocam gel, gel hocam gel.
Kanka sen de gel.
Süt olanlar üç tane.
Sizler nesiniz? <laughs>
<laughs>
Alkolikler.
İçki nedir bilmezdim.
Ben de sorma.
Şimdi bir sarhoşum. Ayaş mı oldun değil mi?
Geçenlerde Seyit New Orleans'a gitti.
Ha.
Türkiye'ye.
Türkiye, Türkiye'deki New Orleans.
Ne, yok karıştırmayalım. Türkiye New Orleans bir şey değil. Bir saniye. Aralarında dağlar gibi fark var. Bir hafta hatta on gün ağzıma bir yudum alkol girmedi.
Rahat otur kanka.
Neden? İçecek adam yok. Seni anlayacak adam yok kanka.
Öyle mi diyorsun?
Öyle.
Bende o çorapların sarısı var.
Cepte de akrep olunca çıkan yok. <laughs>
Yok abi içimden gelmiyordu yani.
İçimden geldi işte. Abi.
Ondan sonra dedim ki kendi kendime.
<laughs> Yok abi içimden.
<laughs> Seyit beni alkolik etti.
Bak içine koyuyorum çocuğu.
<laughs> Estağfurullah. Gel kardeşim.
Gel oğlum bir daha cross yapalım.
Prost.
Noroch, Noroch.
Norok.
Romanca'da.
Ya bu ne yapıyor? İçmiyor, millete mi bakıyor? Ne yapıyor ya? Orada Romanyaca Ron Norok hatırlıyor.
Herhalde lan. Oha.
Sen hatırlamıyor musun lan? on beş kere tekrarladık amına koyayım.
<laughs> İçmiyor milletten bakıyor diyor.
iPhone'larımızı gösterelim bence artık. Herkes kimin iPhone'u var görsün yani.
Görsün abi.
O benim lan.
Benim oğlum bu ya.
<laughs> O kurban ne lan?
iPhone.
Allah Allah benimkiler de. <laughs>
Türkiye'deki arkadaşlar götünüzü satsanız alamazsınız.
Benimki de iki yüz dolar lan. Bir saniye.
iki yüz dolar demem, iki bin. iki bin dolar.
Ya ona kimse inanmaz. Ona kimse inanmaz. Aynı iPhone'la aynı para diyeceğine telefona aynı kimse inanmaz.
Nasıl inanmaz? Baksana. E, A T and T inanıyor, sen niye inanmıyorsun?
Ben inanmıyorum abi. Onda bir trik var ama ne olur.
Daha kullanışlı. Yeah.
İnternete giriyor mu?
Kendimizi orada görebilir miyiz acaba?
Çiçek de getireyim abi şöyle.
Peki kamera bizi görüyor mu?
Sağ olsun. Pepsi'nin aldığı çiçekler, Pepsi'nin aldığı çiçekler.
Pepsi. Pepsi Company'den.
Sarıgül sevdim bilir.
Vazoyu da mı getirdi?
Hmm.
Vay be.
O, onu mu getirdi? Anam.
Ha böyle verdi ya işte.
Şaşırdım ya. Şaşırdım ya.
Vay anasını.
<laughs> Ne yapacağız abi buradan?
Akalım abi.
Bakalım.
Abi şey yiyelim.
Buffalo Wings mi? Sana kafaya taktın onu.
Deniz'e gidelim.
Tamam.
Böyle iyice yağlı dolduralım mideyi.
Tamam. <laughs> Hiç yağ yok zaten sende.
Abi tavuk derisi iğrenç bir şey yani.
<laughs>
Ya şuna şey al abi. Baf şey al o zaman. Ee, onu da alabilirim.
Şuna bassana.
Hmm. Git kafaya. <laughs> İzleyelim amına koyayım hadi.
Ya.